Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç'ten yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Bahçesinde sizler için yepyeni paylaşım yapan yakışıklı oyuncumuzun muhteşem görüntülerini, en özel ve en yeni karelerini Sessizce Bir Aşk kanalı olarak sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Kanalıma destek olmayı, abone olup yorum yazıp beğeni atmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel görüntüleri, en güzel kareleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.